Emrinin gereği alemin alime muhtaç olduğu şu alemde alim ve alime kardeşlerime, öğrenme ve öğretme derdini çeken tüm hocalarıma, Kur'an kursu öğreticilerime, bilgiye talip tüm öğrenci kardeşlerime selam olsun. Biliriz, yazın közde, kışın buzda emek ister her fidan. Kıyameti görse de kişi, bir canı kurtarmak için, ötesinde birlikte kurtulmak için bir harf öğretmeli insan. Öğretmenlerimizin değerinin farkına yeniden vardığımız şu güzel günde Rabbimizin kitabında öğrettiği duayla seslenelim istiyoruz. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yun. Ey Rabbimiz, eşlerimizden bize göz aydınlığı olacak evlatlar bahşeyle. Hz. Resul'ün ifadesinde tarifini bulan gençliği yetiştirmek için dua edelim istiyoruz. Şabbun neşe'e fi ibadetillahi teala. Neşeyi ve huzuru Rabbine saygıda bulan bir gençlik yetiştirmeyi nasip eyle Allah'ım. Dininin, beyninin, ilminin, yurdunun davacısı, dinü devlet, mülkü millet, istiklal ve istikbali için canların canı uğruna can vermeyi, canına minnet sayacak bir nesil yetiştirmeyi lütfeyle Allah'ım. Bu güzel günde hürriyet ve istiklaline aşık, imanına, ezanına, bayrağına, vatanına sevdalı bir gençlik yetiştirmeyi hedefleyen tüm hocalarımıza da yürekten dua ediyoruz. Okullarını imar ederken öğrencilerinin yüreklerini ihmal etmeyen tüm koca yürekli öğretmenlerimize gönülden dua ediyoruz. Öğretmenlerimizin, hocalarımızın, Kur'an kursu öğreticilerimizin öğretmeyi kendisine gaye edinmiş, emek veren tüm yüce gönüllülerin günleri mübarek, ömürleri bereketli olsun. Vefat etmiş tüm gönül işçilerine de arkada bıraktıkları öğrencileri olarak dua ediyoruz.